Çok kıymetli Afyonkarahisarlı hemşehrilerim. Afyonkarahisar'ımızın uzun dönemden beri devam eden bir sorunu var. Bunu biliyoruz. Afyonkarahisar'da kentsel yenileme bölgelerimizi inşallah en kısa sürede tamamlayacağız. Kentsel yenileme projelerimizi Afyonkarahisar'da depreme dayanıksız olan bölgelerde inşallah vatandaşlarımıza depreme dayanıklı, dirençli şehirler inşa edeceğiz. Bildiğiniz gibi özellikle 6 Şubat depreminden sonra kentsel yenilemenin önemi ülkemizde oldukça arttı. Ancak AK Parti belediyeleri döneminde Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye'de yapılamaz denen tüm kentsel dönüşümleri yapmış bir parti olarak biz de inşallah Afyonkarahisar'da Afyonkarahisarlı vatandaşlarımıza kentsel yenileme ile yeni depreme dayanıklı, dirençli evler inşa edeceğiz.
Yaparsa AK Parti yapar.